Son günlerde Cumhur İttifakı tarafından on dokuz ilçenin il yapılacağına ilişkin bir takım söylemler geliştirilmekte. iki bin on iki yılında çıkarılan altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Yasası'yla otuz büyük ilimiz, e, büyükşehir statüsüne kavuştu ve bir gecede o köyler mahalleye dönüştü. Yani lüks herhangi bir semtteki mahallemizde emlak vergisiyle herhangi bir köyümüzde gariban köylünün ödeyeceği emlak vergisi neredeyse aynı statüde görülerek mahalle statüsüne kavuşturulan bu köyler ne yazık ki hem üretimden hem de bir takım ayrıcalıklarından mahrum kaldı. Yine köy hizmetleri pek çok ilde kapatıldığı için kırsala hizmet ulaşmakta zorluklar ve güçlükler yaşandı. İller Bankası'nın özellikle yandaş büyük şehirleri koruyup diğerlerine yeteri kadar hem yabancı kredi hem de normal, e, hizmetle ilgili kredileri vermemesi nedeniyle yine hizmet aksamaları yaşandı bu kırsal kesimlere. Burada öncelik yüzüncü yılda yüz il projesi kapsamında bu ilçelerin il yapılması elbette önemli ama önce kangren haline dönmüş ve bu, e, Büyükşehir Yasası'nın bir an önce toplumun tamamına hizmet verecek şekilde yeniden düzenlenmesi gerekmektedir. Öncelikle o kırsal köylerimizin üretime kavuşturulması gerekmektedir. Dolayısıyla popülist yaklaşımlarla seçime tam dokuz ay kala bunun ortaya atılması hiç samimi bir davranış değildir. Gelin eğer yapacaksak bu illeri öncelikle buradaki sorunları çözelim. Öncelikle bütün şehir yasasını sağlıklı bir şekilde çıkaralım. Daha sonra bu söylemleri geliştirelim.